Merhabalar dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Evet dostlar, yine bugün birbirinden özel, birbirinden güzel kaktüslerimiz, sukulentlerimiz, sansevieryalarımız satışa geldi. Biz şimdi yeni geldik, bitkileri hemen yukarıya çıkardık ve çıkarır çıkarmaz da size video çekiyorum. Bakın agavelerimiz var, çok güzel türler arkadaşlar. Şöyle kocaman kocaman pollukslarımız var. Bu kaktüs gerçekten çok güzel bir tür ve şöyle kocaman kocaman saksılarda satışta olacak. Kristatlarımız hep var arkadaşlar çünkü ben kristatları çok seviyorum. Eminim ki sizden de birçok arkadaşımız kristatlara bayılıyor. Ve farklı bulduğum, şöyle formunu beğendiğim tüm kristatları mutlaka getirmeye çalışıyorum. Bakın bu kristata ben bayıldım. Bilmiyorum sizler beğenir misiniz? Bakar mısınız arkadaşlar formların güzelliğine? Bakar mısınız? Çok güzeller. Ben bayıldım. Arkadaşlar bu arada yayın saatimi 19.30'a çektim. Çarşamba, Perşembe günü Instagram'da saat 19.30'da canlı yayınımızı başlatacağım. Ona göre yayını kaçırmak istemiyorsanız Bir Dünya Kaktüs Instagram hesabını takibe almayı unutmayın derim. Bakar mısınız güzelliklerine? Çok güzel türlerimiz var arkadaşlar. Bakın atlaslarımız var. Renklerin güzelliğine bakın. Ve dostlar bakın bu da çok özel bir türümüz. O kadar güzel renkleniyor ki. Bakın formları gerçekten muhteşem. Çok güzeller. Hep böyle kocaman kocaman yavruları var. Ve bunun renklenmiş halini de videonun üzerine koymaya çalışacağım arkadaşlar. Bu türü özellikle tavsiye ediyorum. Ve büyük pulvinatalarım geldi arkadaşlar. 13'lük saksılarda dev gibi pulvinatalar ve bakın minalarımız var. Yine 13'lük dev saksıdalar. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle. Bunlar da indirimde bu arada arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın şuradaki bitkilerimiz hep indirimde olanlar. Şöyle bakın pulvinatalarımız, kulibralarımız var arkadaşlar. Onlar da yine büyük saksıda kocaman kocamanlar ve agave'nin özel türü arkadaşlar. Nana'ydı yanlış hatırlamıyorsam ismini. Çok güzel bir türdür. Elinizde yoksa kaçırmayın diyebilirim. Koleksiyonluk bir türdür çünkü. Şöyle bakın bu da çok güzel bir türümüz. Saksılar kocaman kocaman böyle çok güzel muhteşem bir çiçek açar. Hemen burada bu türüm çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız kaktüsün rengi bildiğiniz siyah. Şöyle ve beyaz dikenler de ona gerçekten çok yakışıyor. Bakın şöyle ismi de tam olarak Budur. Muhteşem bir tür. Eğer ki elinizde yoksa kaçırmayın diyebilirim. Yine burada arkadaşlar biliyorsunuz satışa devam eden türlerim. Bazılarından birer tane falan kaldı. Bu şekilde bakın şöyle özel sansevieryalarım var. Şunlardan da çok az sayıda. Şöyle eçelerim, kristatlarım, sanseveriyalarım. Burada Meloformis variegatalarım çok az sayıda satışta. Yine şöyle bakın bu pembiş kaktüslerimiz çok güzel. Yine burada bu şekilde satışa devam eden türlerim mevcut. Raflardan giderken hepsini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunların da formları çok güzel. Şöyle bunlar morning devler. Şöyle bakın Atlantislerim var. Orpetlerim var. Şurada şu özel türümüz biliyorsunuz. Bu şekilde bakın bunların hepsi satışta dostlar. Hemen şu alt rafı da size göstermek istiyorum. Pembe çiçekli kaktüsümüz. Şöyle krispatelerim çok az sayıda kaldı. Bunların da satışı devam ediyor. Ve arkadaşlar bakar mısınız kristatın güzelliğine? Bu kristat yüzünden kristatları ben çok severim. Ama kristatlara aşık olma sebebim, aşık olduğum tür diyebilirim bu tür için size. Çok güzel bir türdür. Renkleri muhteşemdir. Bunlar da satışta olacak. Şöyle ramulettelerim var. Bunlar da çok güzel bir türdür. Şöyle setosalarım var dostlar. Bakın bunlar da çok güzel. Hemen geçtim buraya. Şöyle çok güzel laülerim var. Laü hibriti, pulvinatalarım ve dört yapraklı şans yoncalarımız var arkadaşlar. Hemen buraya geçtim. Bakın burada çok güzel opuntiyalarım var. Hintoniler. Tamamen mosmor olan çok güzel bir türdür. Şöyle fitonyalarım var arkadaşlar. 3 renk olarak. Bu şekilde amaryelislerim var. 2 renk arkadaşlar. Bir bu rengimiz var. Bir de daha pembeli özel bir türümüz var. Burada da arkadaşlar bakın satışı devam eden, daha yeni türlerim bitmedi bu arada. Videodan ayrılmamanızı tavsiye edebilirim. Şöyle bakın burada da bir sürü farklı türüm satışa devam ediyor. Şu raftaki hemen hemen bütün türlerde indirim var diyebilirim arkadaşlar. Bazı türler hariç. Bir tek şu türde indirim yok. Bir de şu Marginatocereus'larda, kristatlarda indirim yok. Diğer bütün türler indirimde arkadaşlar. Almak isterseniz kaçırmayın derim. Bakın şöyle bu kısımda böyle bu şekilde hemen size şöyle yeni gelen türlerle devam edeceğim. Şöyle saksılarım da var arkadaşlar satışta bakın. Şöyle sepet saksılarım var orada. Bu da bakın Graptoveria'nın çok güzel bir türüdür. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim.
Şöyle çok güzel XX large melolarım var. Bunlar da gelmişti daha önce biliyorsunuz. Hızla tükendiği için tekrar yenilerini getirttim. Ve arkadaşlar bakın burada da Opuntia'nın çok güzel mosmor olan türümüz var. Yine şurada deli şoleler var. Bunlar da çok güzel türlerdir. Sapsarı muhteşem çiçekler açar. Yine burada arkadaşlar güzel bir cimno türüm var. Bunlar da böyle kocaman kocaman saksıdalar, satıştalar. Şöyle lopophoralarım var. Bunlar da çok güzel türlerdir. Koleksiyonluk biliyorsunuz. Ve burada Opuntia Migioli. Şöyle masmavi bir tür arkadaşlar. Çok güzel. Ve sadece 3 tane kalmış elimde. Yine Mammillaria'nın bu da özel bir türdür arkadaşlar. Sarı yün olarak geçer. Çok güzel bir tür. Sapsarı yünlü oluyor üstleri. Şöyle az sayıda punalarım kaldı. Ve burada da yine Mammillaria'nın variegata bir türü var arkadaşlar. Ondan da görüyorsunuz az sayıda kaldı. Şöyle Pulvinata'nın küçük boyları mevcut. Burada Fabilio'lar var. Şöyle bir NATO kaktüsüm var 8,5'luk saksıda. Burada da Horrida'nın kristatı var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir Horrida türüdür. Horrida'nın kristat olmuş halidir. O kadar güzel renklenir ki emin olun bu türe de elinizde yoksa almaya çalışın derim. Çünkü gerçekten muhteşem bir türdür. Hemen yukarıya geldik. Burada nelerimiz var arkadaşlar? Burada da bakın böyle bu türüm var. Bu tür de yine koleksiyonluk bir türdür. Şurada sprelistlerim var. Şöyle dede kaktüslerimiz var arkadaşlar burada farklı türler. Ve hemen buraya geldim. Burada maysteriler var. Bunlar çok güzel renklenen. Biraz klasik ama klasik olmasına rağmen renkleriyle gönlümüzü çalan türlerden. Şurada yine Horrida'nın albası var arkadaşlar. Bakın şu üstlerindeki beyazlıklar gerçekten muhteşemdir. Hemen buraya geldim. Burada da hibrit stololarımız var. Renklerinin güzelliğine bakar mısınız? Ve fiyatları da piyasaya göre gayet indirimli sayılır. Yine burada şöyle satışı devam eden türlerim. Şöyle burada ferokaktüslerim var. 4 farklı tür. Dikenlerin güzelliğine bakın. Şöyle. Ve şurada da arkadaşlar şöyle az sayıda kalan kalançolarım, krasulalarım. Yine kalançonun bakır kaşığı. Bu şekilde arkadaşlar elimde oldukça fazla tür var. Her çarşamba, her perşembe bir dünya kaktüs Instagram'da canlı yayınla satışa sunuyorum. Sizler de canlı yayınımıza katılmak isterseniz hepinizi beklerim. Şöyle bakın, dev Melolarım var arkadaşlar. Bunlar XX large melolar. Son 3 adet kaldı satışta. Yine şurada şöyle hoyalarım var. Ve arkadaşlar diğer amarylisimiz de bakın şu renk. Onu da size kapatmadan göstermek istedim. Bu da çok güzel bir amaryelistir. Bakın şöyle kocaman bir soğan. Elimin içine aldığımda oldukça büyük bir soğan. Yani iri bir portakal kadar diyebilirim. Bu şekilde arkadaşlar satıştaki türlerimiz. Hepinizi yayına bekliyorum. Çayınızı kahvenizi alın. Buyurun, illa alışveriş yapmanız şart değil. Sohbetlere katılırsınız. Hep beraber güzel bir gece geçirmiş oluruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.